Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı cevizli sucuk tarifini vereceğim. Malzemelerimiz 5 kilo üzüm. Üzümü yıkadık. Böyle bir bezde süzelim. Siyah üzüm de olabilir, beyaz üzüm de olabilir. İkisi de fark etmez. Pekmezle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dut pekmezi de olabilir, üzüm pekmezi de olabilir. Süzdükten sonra tenceremize alalım. Kaynamaya bırakalım. Bu arada cevizlerimizi ipe dizelim. Cevizlerimiz büyük gelirse ikiye bölebilirsiniz arkadaşlar. Ben cevizleri ıslatmadan ipe dizdim. Çok büyük bir iğneyle değil, küçük bir iğneyle dizebilirsiniz. Kaynadıktan sonra köpüğünü alalım. Bir su bardağı üzüm pekmezi ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü özel bir toprağı var. Onu eklemesek hafiften ekşi oluyor. Toprak olmadığı için bir su bardağı üzüm pekmezi ilave edebilirsiniz. Ben orayı çekmeyi unutmuşum. Yarısını bir kaba alalım. Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra ılıkken unumuzu azar azar ilave edelim. 4 yemek kaşığı un ilave ettim. 1 yemek kaşığı nişasta. İyice karıştıralım. Topak kalmasın. Yarım su bardağı su ayırdık. Çok koyu olursa üstüne ekleyelim. Koyu olmasa da eklemeye gerek yok. Yavaş yavaş ekleyelim. İyice karıştıralım.
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilsiniz, abone olsanız çok sevinirim. İyice kaynadıktan sonra söndürelim. Bakın kıvamı gayet güzel. Cevizlerimizi batıralım. Ben 3 defa batırdım arkadaşlar. Daha fazla batırabilirsiniz. Hafiften soğuduktan sonra tekrardan batırabilirsiniz. Evet, sucuklarımız çok güzel oldu. İnşallah beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.